8. sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. 8. soruda ne var? Diazot monoksit ve diazot trioksit gazlarından oluşan bir karışımın 0,5 molünde toplam 2,1 mol atom var. Bakın arkadaşlar, elimizde N2O ve N2O3 bileşikleri var. Şuraya A mol desem, şuna B mol desem ya da şuna A desem buna 0,5 eksi A derim. Fark etmez. Toplam mol sayısını yaparken ne yapıyorsunuz? Şunu atom sayısını hesaplıyorsun ya. Şunu sırayla çarparsın. Yani toplamda şurada 3A mol atom burada var. Mol atom burada var. 5B mol atom da burada var. Şimdi A artı B'nin toplamı 0,5'tir. Ama şöyle bir durum var. 3A artı 5B'de 3A artı 5B'nin toplamı da bu da eşittir 2,1 mol atom var. Şimdi matematikte yok etme metodu var. Şunu eksi 3 ile çarparsam A'lar gider. 2 tane B eşittir 0,6'dan B eşittir 0,3 mol. O zaman şu bileşikten 0,3 mol var. Toplam molüm 0,5'tir. 0,5 molden ne kadar N2O3 var? 0,3 mol. O zaman 100 molda yüzdesini istemiş ya, ne kadar olur? Bu bunun 200 katı, bunun da 200 katı ne olur arkadaşlar? %60 olacaktır.